Gerçek neden bu kadar sık saklanıyor? Neden tarihin derinliklerine gömülüyor, bilimsel gelişmelerin gölgesinde kalıyor ve medyanın parlak ışıkları arkasında gizleniyor? Çünkü gerçek çoğu zaman gösterilen değil, bilerek gizlenen şeydir. Binlerce yıldır dinler insanlığın yol göstericisi oldu. Ama aynı zamanda bir kontrol sistemi olarak da işlev gördü. İnsanların davranışlarını, korkularını ve umutlarını yönlendiren güçlü bir yapı. Tarih boyunca inanç, özgürlükten çok itaat aracı olarak kullanıldı. Peki ya bu sırların arkasında insanlığın gerçek doğasını anlamasını engelleyen bilinçli bir engel varsa? Düşün, insanların düşünmesini engelleyen bu büyük güçler kim olabilir? Bilim, gerçeği ortaya çıkarma sözüyle yükseldi. Ama bazen gerçeği sınırlandırdı. İlaç şirketleri ve enerji devleri, bilimsel gelişmeleri kendi çıkarları için manipüle etti. Medya, bilgiyi dünyaya hızla taşıyan güçlü bir mecra. Ama gerçek ile algı arasındaki sınırı bulanıklaştırıyor. Sosyal medya ise gerçekleri bilgi yığını altında gömüyor. Din, bilim ve medya bu üçlü insan bilincini şekillendiren devasa bir ağdır. Peki bu sistemin gerçek mimarları kimler? Ama umut var. Gerçeği aramak, katmanları soymak ve sorgulamak senin elinde. Gerçek çoğu zaman saklanan değil, cesaretle aranan bir hazinedir.